Yine hocam Rabia'dan biraz konuşalım o halde. Rabia depremin 150. saatinde kurtarıldı. Ve o gecenin sabahı gönüllü kurtarıcı bir rüya gördüğünü söyledi. Rüyasında ise enkazın üstünde bir köpek havlıyor ve ben buradayım diyordu. Bunun üstünde oraya gidip kepçeyle oraya girip Rabia'yı kurtardık dedi. Yani rüyasının üzerine Rabia'nın olduğu yerde Rabia'yı görüyor, rüyasında bunu görüyor ve oraya gidiyor. Daha sonrasında ise Rabia'yı kurtarıyorlar hocam. Sonra da şunu söylüyor. Aslında ekip orada kimsenin olmadığını söylemişti bana. Enkazdan ayrılacaktı. Yani enkaz olarak kenara kaldırılacaktı deniliyordu.
Subhanallah. Subhanallah.
Ama o rüyayı gören kişi Rabia'nın kurtulmasına vesile oldu. Rüya yoluyla bir kızın kurtulması vesile oldu. Buna nasıl bir yorum yaparız hocam?
Kur'an diyor ki bir insanı kurtaran bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Bir insanın hayatını kurtarmak bu kadar önemli. Rabia kardeşimizi kurtaran bu kardeşimizin alnından öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Bu bir kahramandır. Gerçek kahramanlar böyledir. Neden Allah Teala Hazretleri bu kardeşimize böyle bir rüya vermiş? Deprem altında kalan ve ölen insanların eceli geldi. Allah Teala Hazretleri ezelde daha insanların ruhlarını yarattığında daha beden vermemiş. Hepimizin ne kadar yaşayacağını, hepimize Muhammed kardeşime ve Kerem'e ne kadar ömür vereceğini, kaç sene, kaç gün, kaç ay, kaç saat, kaç saniye ömür vereceğini levh-i mahfuza yazmıştır. Hiç kimse bir saniye öne geçiremez, bir saniye de erteleyemez. Şimdi oradaki Rabia kardeşimizin ölmeyeceği ve daha yaşayacağı, ona verilen mühletin daha fazla olacağı ezel saatinde belliydi. Dolayısıyla Allah Teala Hazretleri ölmeyeceğine karar kıldığı için daha ezelde bir kulun rüyasına Rabia'yı verdi, işaret verdi. Sanki bir telefona yer bulma, koordinat vermek gibi işareti bu kardeşime verdi. O yeri rüyasında ona net bir şekilde gösterdi. Bazı rüyalarımızı 4K görürüz, 8K görürüz. O rüyaları hayatımızın sonuna kadar unutmayız. Bazı rüyalarsa bulanıktır, hemen unuturuz. Bakın uyarı rüyaları, ikaz rüyaları 8K, 18K rüyalardır. Gördün mü hayatta unutmazsın ve o yere gidersin. Ayakların, bedenin seni oraya götürür. Bu kahraman kardeşimi de o yere götürmüş ve gördüğü yeri tamamen elinde bir telefonla alet varmış gibi hatırlamış. Evet burası. Oraya gitmiş, oradaki görevlilere diyor ki burada birisi var. Rüya gördüm. Görevliler diyor ki kardeşim biz buraya baktık. Ses taraması yaptık, kazdık. Ses falan yok. Git buradan, zamanını kaybetme, başka yerlere git. Kurtarabilecek belki insan vardır. Diyorlar. Ben dinlemedim diyor. Üzerine gittim, seslendim ve sese duydum. Ve kazınca alttan Rabia kardeşimi çıkarttım diyor. Bu Allah'ın kudretinin göstergelerinden bir göstergedir. Bizim Allah'ımız yücelerin en yücesidir. Merhametlerin en merhametlisidir kardeşim. Biz ona iman ettik.